Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taha suresi yüz birinci ayetle devam ediyoruz. Halidine fihi ve sâ'e lehum yevmel kıyameti himla. O kimseler onda, o günah yükünün altında ebediyen kalacaklardır. Kıyamet gününde de o kendileri için ne kötü bir yük olacaktır. Halidine kökü halededir. Halidin süreklilik manası ifade eder. Sürekli olarak kalacaklardır. Fihi orada. O kıyamet günü orada onlar o cehennemde o kötü, ebedi olarak sürekli olarak kalacaktır. Ve sâe ve ne kötü oldu. Sâe kötü, kötülük, seyyiat hepsi bu kökten gelmekte. Lehum onlar için yevme günü kıyame, kıyame gününde himla. Himlanın aynı şekilde daha önceden de bahsettiğimiz gibi yahmilu ve hamele ve hamil ve hepsi bu kökten türüyor ve o ağır bir yük olarak ne kötü bir yük olacaktır buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle. Onlar o günahın cezası içinde ebediyen kalacaklardır. Sura üfüreceği gün bu ağır yük onlar için ne kötü bir yüktür. Kur'an-ı Kerim bu hatırlatmadan yüz çevirenlere suçlular adını veriyor ve onları kıyamet günündeki bir sahnede canlandırıyor. Bu suçlular, bu suçlular, bu mücrim olan insanlar, yolcuların kendi yüklerini taşımaları gibi ağır günah yüklerini taşıyorlar. Şöyle bir hayal edelim. Ne kadar kötü bir manzara. Hepimiz az çok yolculuk yapan insanlarız ve ağır yük taşıdığımız zaman ne kadar zorlanıyoruz. Öyle bir hayal edelim. Böyle büyük bir manzarayla karşı karşıyayız. Allah Azze ve Celle bu sahneyi gözler önüne seriyor. Kendi yüklerini taşımak, ağır yük, günah yüklerini taşımak. Gerçekten çok kötü bir yük bu. Mahşer gününde toplanma amacı ile insanlar toplandığı zaman ve bu şekilde yük taşıyan insanların halini düşünelim. Çok kötü bir yüktür diyor Allah Azze ve Celle. Çok kötü bir yük. İşte gelelim bu kötü yükten nasıl kurtulmanın çaresini Allah Azze ve Celle yine bize bildirmiş.
Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bu dehşetli ayetleriyle bizleri uyarıyor. Hiçbirimiz yük taşımaktan hoşlanmayız. Belli bir zaman sonra hemen o yükten yorulur, yere bırakmak isteriz. Gelin bu ayeti kerimeyi defalarca okuyalım ve gerçekten çok kötü olan bu hemil, bu yükten kurtulmanın yollarını arayalım. Ve gerçekten bu ebedi olarak bizimle kalacak olan günah yükünü bu dünyada bırakıp günahsız bir şekilde ahirete gitmenin çarelerini arayalım. Ve biz Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirmeyelim. Kur'an-ı Kerim'i en güzel bir şekilde anlamaya, okumaya ve yaşamaya en önemlisi gayret edelim. İlk önceki almamız gereken basamak, girmemiz gereken yol elbette okumak olacaktır. Okumakla biz bu Kur'an-ı Kerim'i anlamayı ancak hedef edinebiliriz. Okumadan bir şey anlaşılmaz. İlk merhale okumakla başlar. Okumayı çok güzel bir şekilde kuvvetlendirdikten sonra gerçekten hakiki manada idrak etme için anlamak, üzerine üzerine düşünmek, kafa yormak icap eder ve ondan sonra da insanın hayatını değiştirmesi, o dehşetli günde o kötü yükü taşıyıp o mahşerde rezil ve rüsvay olup perişan ve suçlar arasında ebedi bu yükle kalmamak için bize bu fırsat verilmiş, zaman verilmiş, ömür verilmiş, kendimize çeki düzen vermemizi Allah Azze ve Celle bu ayette bizden talep ediyor, istiyor ve bize hatırlatıyor. Rabbim bu öğüdü alanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.